Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Toca Boca videosu. Toca World yani. Ben o oyunda geçen para vermiştim. <laughs> Toplam 82 lira tuttu. Neyse boşver. Bir tane 35 liralık ev aldım. Modern konak adı istiyorsanız siz alabilirsiniz. Bir de Passion adı.
Toca Boca.
Yani böyle yani 47 liraydı Passion paketi, çok pahalı ama kıyafet çok güzel. Şimdi giriyoruz şu an. Şuradaki şeye basıyoruz. İlk defa görenler için söyleyeyim. Şu an yükleniyor diyor. Benim tabletim biraz eski olduğu için yani yenisini ama almıştım yani. Şuradaki ev bakın. Şimdi gireceğim. Seslendirmesini sonradan yapıyorum. İnanmayanlar için APK değil arkadaşlar. Bilmiyorum APK değil. Hileli APK değil gerçek. Ama arkadaşlar buradaki kıyafetleri de göstereyim. Buradaki kıyafetlerin hepsini ben yaptım ve o Passion paketindeki kıyafetlerle yaptım arkadaşlar. Söylemediğim için. Arkadaşlar yani ASMR çek. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar ne söyleyecektim ben? Ne söyleyecektim unuttum. Hayatımı sorguluyordum. Ne yapıyordum <laughs> unuttum ya. Evet arkadaşlar girdik. Kızımı çıkartalım. Evin sahibini çıkardık. Şu arkadaşı koyalım şuraya. Arkadaşı. Bu da arkadaşı. Ay. Bu yüzme öğretmeni arkadaşlar. Yüzme öğretmeninin maskesi düştü. Bu da aşçı. <clears throat> Bu evin sahibi. Şimdi buraya göstereceğiz önce. Şöyle bir bundan istediğimiz kadar çıkartabiliyoruz. Ben böyle binip yüzüyorum. Şöyle. Sonra çıkalım şimdi. Gidiyoruz, mutfağa bakacağım. Bebek koltuğuna oturuyor işte. Şurada süpürge var. Bunu çalıştırdık. Şey yapacağız. Niye buraya girdik? Konuşamıyorum ya bugün. Sonra şöyle oturalım koltuklara, bir göstereyim size. Seslendirmesini sonradan yapıyorum burada. O yüzden böyle değişik. Şimdi şöyle limonata su doldurduk. Limonata içeceğim. Biraz doldurduk. Şimdi içelim. Lük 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 içtik. <clears throat> Bunu çamaşır makinesine, çamaşır diyorum, bulaşık makinesine koymamız lazım. İçi niye su doldu bunun? Al işte, koy bulaşık makinesine. Şükür.
Çalışıyor şu an. Burada hayvan yeri var. Hayvan odasını gösteriyorum. Burası da hayvan odası. Hayvanlarımın odası var arkadaşlar. Bir sürü oda var bu evde. İki katlı. Bu yatak. Bu da yatak. Bunu oraya koyacağım. Bunu da buraya koyacağım. Böyle daha iyi görünüyor bence. Hayvanların koltuklarını açıyorum. Oradaki şey para kasası. Burası hizmetçilerin odası. Yardımcıların, misafirlerin bilmiyorum. Salonum. Ateş sesi dinletecektim ama dinliyor musunuz bilmiyorum. Geldi galiba ateş sesi, bilmiyorum. Seslendirirken ses çıkmıyor. Bu televizyon da bozuk yani. Bozuldu, niye anlamadım. Şimdi izliyoruz bozulduğunu. İzliyoruz. Niye böyle bozuldu hiçbir şey anlamadım ya. Gerçekten, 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 gerçekten. Ya boş ver işte, bırak televizyonu. Ses çıkıyor bu arada ama duyuyor musunuz bilmiyorum. Ben seslendirirken hiçbir ses duymuyorum çünkü. Videonun sesini duymuyorum. Tam gösterdik burayı. Şimdi şeye gidiyoruz. Üst kata. Yani birinci kata, üst kata diyorum. Zaten üst kattayız. Giriş kata giriyorum. Gidiyoruz hala. Hala gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Gidiyoruz hala. Hala gidiyoruz. Allah'ım yarabbim. Şöyle 50 saat kaydediliyor dediği için ben burada birazdan mutasyon veya evrim geçireceğim. Şimdi burası şuradan başlayalım. Burası çocuk odası. Çocuk kısmımızı alalım. Burası çocuk odası. Çocukların odası yani. Sonra gösterecek misin artık kıyafetleri falan? Ne oldu? Burada cevap veriyorum. O yüzden tabletim kapanmış. Ay açtım sonunda. Ay bozuldu galiba. Bozdum. Heh. Şimdi arkadaşlar. Şöyle çekmeceler boş. Boş. Çocuk odasının çekmecesi. Böyle ampul var. Burada da var. Burada çekmece de boş. Sonra şu hizmetçi kıyafetleri. Kıyafetler 4 tane. Bu da çocuğun kıyafeti. Burası banyo, ütü. Sonra temizlik fırçası falan filan. Fasafiso. Sonra şuradaki mayolar falan astığım hayvanlar. Buradan böyle peçete yiyebiliyoruz. Klasik şey.
Oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum. İftar vaktinde çekiyorum. Seslendiriyorum. Sabah çektim, iftar vaktinde seslendiriyorum. Şu an ezan okunuyor. Oruçlu muyum? Oruçlu muyum? Oruçlu muyum? Değilim. Bugün değil, tutamadım. Tutamadım ya. Of. Neyse ama geldim artık diyorum. Neydi? Ay konuşamadım ya. Ay bu burada sıkıntı falan var. Ben göstermedim. Burada şey oruçlu muyum ona bakayım. Şöyle kıyafetleri tek tek deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum ben? Dans ediyoruz. Evet arkadaşlar, dans ediyoruz. Bakın şurada müzik açtım ya. O da dans ediyoruz. Dans ediyoruz. Tamam, yeter bu kadar dans. Şimdi arkadaşlar bütün kıyafetleri deneyelim. Kıyafetleri. Videonun bitmesi 4 dakika kalmış. 4 dakika. 11 dakika 20 saniyelik bir tane video çekmiş. Bu uyku pijaması. Az önce giydiğim askılı siyah da uyku pijamasıydı. Nasıl? Bu uyku pijaması değil. Gezme pijaması. Yanlış söyledim. Yanlış söylemiş olabilirim yani. Sonra sesim kısık geliyor mu? Bilmiyorum. Eğer sesim kısık geliyorsa hepsini silip tekrar başlayacağım. Seslendirme gerekecek ve bu çok uzun sürer. Gerçekten istemiyorum. Sonra bugün ve video atmam lazım. Arkadaşlar düzenli olarak video atamadığım için sorry. Yani özür dilerim. Yani çünkü dersler var biliyorsunuz. Ve ben 4. sınıfım ya, son sınıfım. Çok çalışmam gerekiyor. O yüzden ama artık düzenli olarak video atacağım diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar size bir şey dinleteceğim. Bakın şöyle kamerayı açtık. Şöyle alalım. Sesi duyuyor musunuz? Woo, woo diyor. Ve paralarımız var. Paralarımız. 2 külçe altınımız var. Bir de 2 tomar para. Çok pahalı abi. Nereye gidiyorum? Sonra gelelim, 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 gelelim. Bu arada arkadaşlar bunu çöpten buldum. Ama gerçek çöp değil yani. Oyundaki çöp, oyundaki çöpten aldım. Çöp, oyundaki çöpten aldık artık. Bu ne yapıyor? Aa, bu makine gözlük yapıyormuş. Burada duman çıktı. Burada duvardaki hesap makinesine benzer şey ne diyorsanız alarm gibi bir şey var. Sonra böyle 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 işte. Ay ben sandalyeyi de götürüyorum. Nereye götürüyorum? Çık. Bu kapı. Kapıdan çıktık. Şöyle ışıkları var. Sonra bu da zili.
Ding dong. Bu da kutusu, posta kutusu. Şimdi evet arkadaşlar, yani bu kadardı ev turumuz. Yani tabii kaydediliyor diyor. Tamam, sarı yerde. Bu arada videodan bahsediyorum. Editlerken hiçbir sıkıntı yok. Gerçekten yok. Gerçekten, gerçekten, gerçekten. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi. Bir şey olsun, 10 dakika olsun, söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin artık? Arkadaşlar ben burada bir tane kız arıyorum. Bu kızı arıyorum. Şunu çıkartalım, çıkartalım. Çıkart. Çıkart onu da. Birkaç kişiyi daha çıkartacağım. Çıkart o kızı da. Sonra çıkart o sarı şeyi de. Çıkart aynen. Sonra arkadaşlar şey şuradaki var ya arkadaşlar, o şu an mutlu olan dans eden kızım var ya, yanında bir tane kız böyle sarı bandajı var. Şu an onu arıyorum. Yani benim burada beynim nerede bilmiyorum. Beynim gitmiş burada. Çünkü 50 saat o kızı arıyorum ve kız hala çıkmış. Arkadaşlar şu an fark ettim. Şu an fark ediyorum arkadaşlar. Şu an fark ediyorum. Aha, fark ettim işte şu an. Şimdi o kızı da çıkarmak istiyorum ama çıkarttık. Bir tane de adam vardı, onu çıkartacağım. Nerede buradaki? Buradaki. Evet. Esnedim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Arkadaşlar bu video gelmesini istiyorsanız 5 like atın. Bay bay arkadaşlar. 5 like sadece.